Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün FragPunk hakkındaki düşüncelerimi dile getireceğim. Arkadaşlar ortalama 9 saat civarında oyun oynadım. Oyun aslında güzel şeyler yapmayı başarmış diyebilirim. Ama oyunun kötü yaptığı şeyler de var. Yani oyunun gerçekten en önemli eksiği benim gözümde Türkçe dili olmaması. Yanılmıyorsam beta sürecinde bu varmış ve oyun çıktığı zaman yoktu. Ya ben Türkçe çıkacak diye biliyordum bir kere. Ya oyunu açtım. Yarım saat boyunca falan şeyi arıyorum yani Türkçe nerede falan diye. Sonra baktım ki Türkçe dil desteği yokmuş. Yani gerçekten buna çok üzüldüm. Oyun bana çok karmaşık geldi açıkçası. Yani 9 saat oynadım ve hala bazı şeyler gerçekten çok karmaşık geliyor. Ya oyunda da 10 karakter, 15 tane de silah var arkadaşlar. Genelde bir FPS oyununda CS olsun, Valorant olsun, ne olur işte roundu kazanırsınız, bomba kurar ya da imha edersiniz. İşte adam öldürünce falan size para verir, ona göre silah alırsınız. Fakat Fragpunk'ta böyle bir şey yok. Oyuna başladığı zaman silah seçiyorsunuz. Fakat bunun yerine kart seçmek için birim tarzı bir şey. Şimdi ismini tam bilmiyorum, yanlış söylemek istemiyorum ama kart seçmek için onun yerine bir şey veriyor size diyeyim. Yani arkadaşlar şey diyebiliriz. Silah almıyorsunuz da kart alıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. 70'ten fazla kart olması lazım herhalde, tam emin değilim ben de. Yani oyuna gerçekten bazı şeyler gerçek çeşitlilik katmış yani. Yani kaplumbağa kartı falan var. Arkanızdan gelen herhalde hasar yemiyorsunuz. Katana kartı var. Bu biraz bozuk gibi geldi bana. Yani sağ kliğe basınca katana ile hasar yemiyorsunuz yani. Öldürmek çok zorlaşıyor adam silahla. Bir de tek atıyorsunuz yani şarjlanınca katana. Oyunda çok kart var. Bu kartların bazıları gerçekten çeşitlilik katmış oyuna. Ben bu yönünü gerçekten sevdim. Değişik bir şey denemişler oyunda. Fakat yani karakter dizaynları, oyun dizaynı gerçekten çok güzel görünüyor. Özellikle oyun bana Cyberpunk havasını çok hissettirdi nedense. Yani bir daha Cyberpunk oyunu bitirmem gerekiyormuş gibi hissettim. Silah hissiyatları da bence çok iyiydi. Kullanma hissiyatı falan. Ama gerçekten keskin nişancı tüfekler olsun gerçekten yani sniperlar kullanılmıyor bu oyunda bence. Oyun biraz hızlı. Ya zaten 4 round olan kazanıyor. Sniper oynanmıyor açıkçası bu oyunda. Yani dediğim gibi arkadaşlar karakter dizaynı olsun, görsellik falan idare eder. Ama ben özgünlük konusuna gelince karakterleri gerçekten yani özgün olmamışlar diyebilirim yani. Bazı özgün oldukları noktalar var fakat çok kopya karakter, kopya yetenek var oyunda yani. Ya biraz da o kısma çalışsalardı gerçekten çok güzel olabilirdi. Ama şunu söylemem gerekiyor, gerçekten oyunun optimizasyonu çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani bu şirket aynı zamanda Marvel Rivals'ın da yapımcıları, farklı stüdyo herhalde geliştiriyor. Mesela Marvel Rivals'ta optimizasyon bu kadar iyi değil gerçekten. Ama bu oyunda harbiden çok iyi optimizasyon. O yönden yani çok tebrik ettim oyunu açıkçası. Bir de yani oyun hızlı arkadaşlar. Bu kart seçim ekranı gerçekten biraz tempoyu düşürüyor. Bunu bence biraz daha ayarlamaları gerekiyor. Ya çünkü bence biraz uzun sürüyor. Bunu biraz kısmaları gerekiyor çok. Yani ne bileyim, oyun hemen oynuyorsunuz, ölüyorsunuz veya round bitiyor. Kart ekranı bir tık uzun sürüyormuş gibi geldi bana gerçekten.
Ya oyunun ana menüsü falan güzel diyebilirim ama oyunun sağdan soldan çok fazla bir şeyler var yani. Mesela bir maç atıyorum, bitince bir sürü bir şeyler veriyor. Anlamıyorum. Ya ben kendim bilmediğim içindir büyük ihtimal ama benim gibi hisseden varsa yorumlara yazsın. Ya maç falan bitiyor, bir anda bir sürü ekrana bir şeyler çıkıyor. Sağdan soldan bir şey kazandım falan bir şeyler. Ne her yerden bir şey new falan yazıyor. Ya o yönden biraz karışık olmuş. Yani arkadaşlar oyunun devamı olur mu onu pek emin değilim. Yakınlarda bir Spectre Divided diye bir oyun çıkmıştı. Oyunda çok oynanmıyor şu an. Bu oyun onun gibi olmaz umarım. Yani biraz en azından iyi bir kitlesi olsa iyi olur. Ya bence Türk oyuncular için kesinlikle bir Türkçe dil desteğini getirmeleri gerekiyor. Benim İngilizcem çok iyi değil. Oyunda ne olup bittiğini de anlayamıyorum bazen yani bazı şey verdiği şeyleri falan anlamıyorum. Yani inşallah oyunun amacı hızlı para cukkalamak tarzı bir şey değildir yani. Öyle oyun olan oyunların çoğu arkadaşlar batıyor hemen. Ya bence oyuna güzel bir destek verilirse, bu bir şekilde devam edilirse devamı gelebilir yani, neden gelmesin. Bir de bence oyunun pazarlaması da reklamlar da çok iyi yapılmadı bence. Mesela Valorant çıktığı zaman nasıldı? Bu oyunda güzel bir çıkış yapabilirdi ama o kadar yani şeyli çıkmadı. Reklamlı işte pazarlamalı bence çıkmadı öyle. Oyunun diğer bir hoşuma giden yanı ise arkadaşlar 3 ve 3 olunca yani nasıl desem berabere kaldığın zaman böyle 1v1 gibi bir şey çıkıyor. Önceki videomda görmüşsünüzdür zaten. Gerçekten mesela o olay hoşuma gitti. Değişik bir şey denemişler. Ya o hoşuma gitti. O güzeldi bence. Yani daha ne denir bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Oyunun ömrünü de öyle aşırı uzun görmüyorum. Ya çok kısa da olmaz. Bence oyun çok kötü olmadan girip bir oynayın, tadına bakın. Bence gerçekten değişik bir şey yapım olmuş. Eğlenceli aslında gerçekten. Oyun o yönden gerçekten eğlenceli, öyle girip kafa dağıtmalık oynanabilecek bir oyun. Ama ben şahsen böyle tryhard bu oyunda rank kasacağımı zannetmiyorum yani. Çok kişi de kasacağını zannetmiyorum. İdare eder bir oyun yani. Güzel ortalama bir yapım olmuş diyebilirim yani. Yani arkadaşlar benim düşüncelerim buydu oyun hakkında. Sizinkiler neyse yorumlarda bekliyorum. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın arkadaşlar.